Selam arkadaşlar, bugün Battlefield 1 oynuyoruz. Bugünkü savaşımız Çanakkale'de olacak.
April 1915, the Allies begin their major combined arms offensive against the Ottoman Empire.
Beğenmeyi, like atmayı, kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız
Their ultimate goal, to control the sea route from Europe to Russia.
güzel paylaşacaklarını bir beğeni atarsanız mutlu olurum.
The first step in that plan required the control of the Dardanelles, a narrow waterway leading to the
Bir 20 beğeni yeter ya. Arkadaşlar 20 beğeni gelirse devamı gelecek. GTA videolarını GTA videosu da çekeceğiz.
Bazılarına göre imparatorluğumuzun sonu geldi. Ancak biz ateş gibiyiz. Yeniden alevlenmemiz için bir kıvılcım yeter.
Şunu bir dinleyelim.
Bir zamanlar tek atımlı tüfeklerimiz vardı. Şimdi bu seri ateş eden Nordenfelt silahlarıyla modern çağa tam anlamıyla ayak uydurduk.
Arkadaşlar oyun çok iyi.
Biz silahlarımızı küçük ölüm elçileriyle doldururuz. İşgalciler şunu unutmasın. Biz ıskalamayız.
Bayağı iyi. Arkadaşlar takım değiştirelim. Türkiye olmak istiyorum ben. Arkadaşlar Türkiye olamıyoruz. O zaman yapacak bir şey yok. Ajanlık yapacağız. Arkadaşlar ben de bir Türkiye olmak istiyordum ya. Böyle olmadı. Kalbim kırıldı. Ben adamları vurmak istemiyorum ki. Bizim adamları. Arkadaşlar kolsuzluğumda bir numarayım. Yani böyle kolsuzluk görülmedi. Keskin nişancı oynayan. Bir daha takım değişti diyelim hadi be. Arkadaşlar takım değişmiyor maalesef. Bizi sevmediler. İşlerini almak istemiyorlar. Arkadaşlar bir dahaki oyun başka bir harita Sina köyünde oynayacağız bir dahaki oyunda. Bir dahaki oyun Sina köyü beğeni gelirse. Arkadaşlar çıkamadık. Karakterler Oo. Arkadaşlar çok kötü ya. Oynayamıyorum. Kolsuzluğum tutuyor. Beceriksizlik de tutuyor az çok. Aa, Türkiye geçtim tamam. Şimdi görecekler bak ne yapacağım ben onlara. Allah Allah Allah. Arkadaşlar oyunu atlatmayı çok iyi. Bayağı iyi oyun. Almak isteyenlere tavsiye ederim. Türk oyunu. Kendinizi savaşın içinde hissediyorsunuz. Adam göremiyorum.
Return to the combat area.
Arkadaşlar bombalar falan çok iyi ya. Gerçekten. Vuramadım. Abi düşürür mü? Arkadaşlar biraz kill almam lazım. Alamıyorum. Gemi iyi ya. Güzel güzel. Biz buraya Çanakkale geçilmez. Buraya kimse geçemez. Arkadaşlar sınırlarımız var. Çok arkaya kadar şey var. Köy var.
A flame trooper kit is available near your location.
Hakkımız var köye kadar. Yani oraya kadar kaybedersek tabii kaybetmeyeceğiz. Yenilmeyeceğiz. Kaybedersek. Karşıma adam çıkmıyor ki ya. Böyle olmaz. Arkadaşlar bıçaklayacak. Ayıp. Vallahi ayıp. Böyle olmaz bak, biz kardeşiz. Kilimi çalıyorlar. Ben kabul edemem. Bak. Gemiden de adam bakmıyor ki vuruyor. Adalet yok ya, bu ne ya?
Return to the combat area.
Sınır dışına çıkmayalım. Arkadaşlar gemi burayı bombalıyor maalesef. Yüz yüze karşımıza çıkacaklar yüzleri yok. Arkadaşlar nerede sıkıyor ya? Arkadaşlar adam göremiyorum maalesef.
We have lost objective butter.
Nereden sıkıyor? Oo, hep gemiye ölüyoruz, böyle olmaz ki. Arkadaşlar oynayamıyoruz ya. Böyle olmaz böyle. Bu videoya böyle kim beğeni atacak, kim yorum atacak? Allah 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 Allah. Arkadaşlar bir kişi öldürsün devam gelecek ya. Şöyle gidelim. Belki geri alacağız. Oo, hemen kabul edemem ben böyle şeyi ya. Hep arkalıyorlar. Birisi uçaktan gemiden sıkar. Birisi arkadan vurar. Böyle adalet mi olur? Ben bunu kabul edemem. Asla.
Bu bir. Of. Arkadaşlar şu gemilerden çok ateş geliyor da. Şu gemilerden benim çektiğim ne ya? Ya benim bu gemiden çektiğimi Türk askeri çekmemiştir. Böyle iş mi var? Şu gemileri vurmamız lazım. Arkadaşlar ilk kilimizi aldık. Göremedim ya. Arkadaşlar göremedim. Kör oldum.
Half of the enemy forces are gone.
Ben kabul etmiyorum. Böyle oyun olmaz. Hiç bak şuna bak. 7 kez ölmüşüz ya. Ayıp günah ya. Arkadaşlar ben bu oyunu kabul edemem. Nasıl ya? Ya sabır. Nereden vuruyor ya? Ha, hasar ölmedi bak. Arkadaşlar şu son köye kadar zamanımız var. Orayı kaybedersek yeniliyoruz. Yenilmememiz lazım. Bura Çanakkale geçilmez. Allah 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 Allah. Arkadaşlar bir de ben adam vurabilsem. Çok efsane olacak tabii. Vuramıyorum. Allah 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 Allah. İyi sen sultan burada. Alıyoruz alıyoruz Allah Allah.
We are losing objective apples.
Ya hemen ölmüyor ya. Adam canı 10 kalmış. Aa, bizimkiler öldürdü. Arkadaşlar uçağı da güzel kullanalım. Uçak en sonunda kullanacağız.
We have lost objective apples.
Nane yedik. Öpecekler bizi. Arkadaşlar bunların anladığı dil şu. İngilizce söyleyeceksin Allah.
We have lost the sector.
Onlara öğreteyim. Burada Çanakkale geçilmez olmasın.
Retreat to the next sector.
Uçaklara bak. Arkadaşlar Allah abi gemiden çektim ne benim ya.
Yavaş yavaş kaybediyoruz. Kaybetmek istemiyorum. Ben kaybetmeye kaldıramam. Psikolojim bozulur. Arkadaşlar yarın bir şey olmazsa Sina Çölü geliyor. Oy, lan savaşmaya Oo.
Return to the combat area.
Kaç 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 dayı çık dayı zenci. Zenciler de bizimle beraber.
Return to the combat area.
Oo, kaç kaç kaç. Allah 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 Allah. Aa, vurdum ölmedi ya. Vurdum ölmedi. Ben bunu kabul vallahi edemem be. Arkadaşlar yavaş yavaş bir şaplaklıyorlar ya. Böyle olmaz, şaplaklayamazlar bizi.
We have lost objective Apples.
Doğ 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 doğ. A'yı da kaybettik. Full kaybediyoruz ya. Arkadaşlar sanırım 3 tane hakları var. 3 hakta da geçerlerse kaybediyoruz. Adam sandım bir de ya. Lan çıkın be ya. Aslanlar da lan insan. Arkadaşlar korktukları için çıkmıyorlar herhalde. Çıksanıza birader. Niye korkuyorsun? Biz adam mı yiyoruz? Şu bıçağı birisine sallamak istiyorum var ya. Bak Allah rızası için böyle vallahi olmaz ya. De nereye çıkıyorlar? Ben yenilgiyi kabul etmiyorum. A'yı da alıyorlar. Bizi yani güzelce bir öpecekler. Şu gemileri patlatsak çok iyi ya. Gemileri patlatalım. Topumuz var ama topçular da vuruyorlar herhalde. Sağlamdan mı topçuyu patlatacağım? Allah Allah Allah. Arkadaşlar bir yandan gemiler, bir yandan adamlar. Yani bu savaş çok zor şekilde de kazanılmış belli. Yani bizim de arkadaşlar ben vallahi oyunu kabul etmiyorum ya.
50 attackers remain.
Tank mı gemi? Gemiden sıkıyor, utanmaz herif ya. Erkek gibi karşımıza çıkamıyor tabi. Anca gemilerden sıkıyorlar. Arkadaş kalabalığa bak. Bak bak bak.
Ya benim ay ya. Ya o vallahi adam, oha lan adam ölmemiş mi? Yani arkadaşlar yazık, vallahi yazık. Şu oynayışıma bak. 2 kilim var ya. Arkadaşlar buraya geçilmeyeceğine %100 emin olun. Burada ben varım. Ben varken kimse geçemez. Helal sana.
20 attackers remain.
Emre bak, hangisine bakayım ben? Hangisine bakayım söyleyin. Yoruma yazın, hangisine bakayım? Kolsuz. Kolsuz yazın arkadaşlar bana. Yorumlarda kolsuz yazın yani. Bir doğru düzgün adam öldüremiyorum var ya. Bak gemiden sıkmayın, hepinizi sıkarım bak ha. Yani o ben vallahi Allah'ıma kabul etmem. Ben böyle oyun mu olur ya? Bak oyuna bir şey dediğim yok. Oyun çok iyi. Bende mallık var bak. Kaybettik. Kazanmışız be. İlk turu kazandık. Tabii.
Another victory for our nation, for all Ottomans!
Tamam.
While you wait for their last assault, mourn your fallen brothers.
Adamlar beni övüyor. Gemiyi patlatmışız, güzel.
After this, they will come no more.
İki tane yer vermişiz. Bu iki yeri de verirsek kaybedeceğiz. Son savaşmış. Hadi bakalım. Bunda kill alacağım. En az kaç kill söz vermeyin hemen bir 20 alacağım ya.
The enemy is being reinforced with a dreadnought.
Baksana arkadaşlar, büyük büyük gemilerle gelmişler. Abilerini çağırmışlar. Arkadaşlar abilerini çağırmışlar. Yani böyle olmaz ha. İsterse başbakanını çağırsınlar. Adam da bir sürü. Şöyle kafanızı gösterip vuralım ya. O adam mı? Yok değil. Adammış arkadaşlar. Adammış. Arkadaşlar Çanakkale geçilmez. Arkadaşlar şarkı şey yapmak isterdim. Telif yeme ihtimalim %1 milyon. Telif yemeyeceğimi bilsem açardım ya. Bir dakika. Evet. Abi o ne? O adam mı?
Bulamadım. O da gitti. Arkadaşlar böyle göstersinler, önümde duramazlar yani. Açıklayabiliyor muyum? Sence kendimi? Şöyle güzel bir tane arkadaşlar. Adam inmiş be. İnmiş adamı da sıkıyoruz. Adamlar uçakla bomba bırakıyor kafamıza. Uçalım la uçalım, terbiyesizler.
Return to the combat area.
Arkadaşlar. Bir dakika sakin olun. Aha o da gitti. Vallahi o da gitti. Götümü kurtarma derdindeyim ben, bir dakika. Kurtaramadım arkadaşlar götümü. Adamlar vurdu ya. Kaç. Arkadaşlar yapacağım yapacağım. 20 kilo yaparım ya. Benim gibi böyle oyuncu nasıl 20 kill'den aşağı kalır? Geçemeyecekler. Arkadaşlar o oyun aslan bayılıyorum ya. Aslan konuşamadım. Oh, Allah rahmet eylesin kardeş. Bağırmayın lan milletin içinde. Aa ses geliyor ya. Çok güzel. Kaç kaç birader kaç. Aa bıçağı sapladı. Bir dakika.
Bomba atıyorum.
Yani adam bana bıçakladı ben. O öldü. Arkadaşlar vurdum vurdum. Bomba aldık. Uçak olsa çok iyi ya. Uçakla çok iyi sürüyorum da. Arkadaşlar bu oyundan sonra Sina Çölü geliyor yarın. Tabii bir aksilik çıkmazsa. Aa! Nasıl ölmedi ya? Tutturamamışız demek ki. Kolsuzluğumuzun yüzünden adam vuramıyoruz. Şunun ne olduğunu çok merak ediyorum. Şuraya gideceğim arkadaşlar, şuraya birazdan. Onu göstermem lazım size.
Bomba atıyorum. Başınıza dikkat edin.
Bak oradan sıkıyor terbiyesiz görmediğin yerden. Ne sürüyorsun ya?
Cidden terbiyesizler ya. Ay arkadaşlar beğendiniz mi ya vuruşu? Şu vuruşa bir beğeni çakın ya. Şu vuruşa bir beğeni. Abone, bir yorum. Arkadaşlar seste kamerada sıkıntı varsa lütfen yorumlara yazın.
We are losing objective butter.
Kameramda kasma var diye yazın. Sesimde ya da. Zırh da yedi büyük ihtimalle ya bu. Adamı da yedi. Bir dakika abi, bir dakika. Kim ateş yapıyor değil mi? Bomba attı baba. Attık bombayı. Oyun oldu. Allah Allah Allah. Aa, hani bıçak açılmadı ya. Süngürleyecektim ne güzel. Arkadaşlar geçemiyorlar, geçemiyorlar. Çanakkale geçilmez. Mızrak falan yok mu ya? Mızraklayacaktım güzel. Arkadaşlar biz buraya geçmemeleri lazım.
Half of the enemy forces are gone.
Gökyüzü görünmüyor şu an. Yok. Aa öldüm. Allah. Allah'ım bu böyle savaş bir yerde görünmedi. Sen beni mi vuracaksın? O ne lan? 7. Ah be. Arkadaşlar ölmüyor be. Böyle iş olmaz. Vallahi olmaz. Canım öpecekler. Arkadaşlar ölümden korksaydık belki oyun oynamazdık. Ay. Kaç kişi sıkıyorsunuz aynı anda? Arkadaşlar direkt şuraya oynayacağım ya. Şuraya kalabalık. Orası güzel. Direkt bir oynayalım bakalım. Arkadaşlar çok saçmaladığımı düşünüyor musunuz? Yani bazen çok saçmalıyorum ya. Böyle bir... O ne lan? Kafamdan bomba geçti.
We are losing objective apples.
Oo, kafamızı aldılar. Bu kimmiş? Sen bekliyorum, senden intikam alacağım. A'yı kaptırmışız ya.
We have lost objective apples.
Arkadaşlar A'yı geri almaya çalışacağız. Kaç kill? 10 kill. Arkadaşlar 20 kill 20 kill yapamaz mıyız? Bir dakika. O da gitti. Oo, bizim adamlar bize bir şey bırakmıyor ki. Yamyam gibi öldürüyorlar ya. Tamam hadi. Allah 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 Allah. Hemen nereden vuruyor? Oha. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Takdir ettim adamı. Güzel vurmuş. 13 kill. Bir 15 yapalım ya hadi. Çabalarsak bir şey yapacağız artık. Ay. Ay ay ay. Yani. Arkadaşlar. Aa, o ne lan? Tezgaha düştük ya. Tezgaha düşürdüler. Böyle olmaz. Yüz yüze gelemiyorlar, pusuyorlar. Görüyorsunuz değil mi? Silahımız bu. Arkadaşlar bir dahaki video büyük ihtimal cumartesi gelecek. Bugün çarşamba. Ya cuma ya da cumartesi. Aa vurdum be. Öldü. Ben de öldüm. O ölmedi. Ölmüş ölmüş. Arkadaşlar buraya geçilmez ya. Zorluyorlar ya, geçilmeyeceğiz. A'yı geri aldık. Bekleyin siz, bekleyin. Çıkışa gelin. Az kaldı.
We have taken objective Apples.
Bak pustukları yer belli mi? Aa, otomatik görmeden pusuyorlar ya. Arkadaşlar bir tane kaptı. Kilimi çaldı.
Ah be, bıçaklayamadık. Beceremedik. Yendik arkadaşlar, yendik, çok iyi. Hadi doğ doğ doğ, doğmam lazım ya. Bana da bırakın. Ucundan biz de bırak iki tane. Son bir kişi kaldı. Arkadaşlar bitti. Yendik büyük ihtimalle.
We have won this fight.
Bakalım. Kazandık arkadaşlar.
Praise be to Turkey, the glorious mother who gave birth to us.
Çanakkale geçilmez. Güzel güzel. <laughs> Kızı
History will never forget what you soldiers have achieved here today.
Arkadaşlar gelip Bolu bitti mi harita yamuldu benim.
The Allies withdrew from the Gallipoli Peninsula in January 1916. After 6 months of continuous fighting, the Allies had lost over 44,000 men and the Turkish twice that number.
Bileğim ağrıdı ya.
No ground was gained at all by the British.
Bana siyah ekran verdi ya.
While the campaign did divert large Turkish forces away from the Russians, it was a military disaster, unifying and motivating the Ottomans instead of defeating them.
Sevmedi oyun bizi. Al tepeymiş. Tamam. Türkçe konuş, Türkçe konuş. Askeri
Winston Churchill was demoted and then resigned from the cabinet.
operasyon bitti. Operasyon bittiğini bitirmeyecek yani.
Colonel Mustafa Kemal became the people's hero and was later to become the founding father of the Turkish Republic.
Zafer abi. Arkadaşlar bu niye böyle konuşuyor anlayamadım. Ama ekran da gitti. Ekran gelecek mi acaba? Ekran geldi arkadaşlar. Gıcık yaptı. Bakalım arkadaşlar. Hadi be. Siyah ekran geçse güzel olacak da. Heh, tamam. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Beğenmeyi, like atmayı, kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.